Ahmet Bey'in kitaplığındaki kitaplar aşağıda gösterilmiştir. Ahmet Bey kızı Büşra'ya, kızım bana kitaplıktan bir şiir kitabı olan 3 kitap getirir misin diyor. Yani burada bir koşul mu sunuyor arkadaşlarım? Ne diyor? Biri şiir kitabı olan 3 tane kitap getiriyor. Yani toplamda bu 3 tane kitap getirecek ama bunun arkadaşlarım bir tanesi ne olmak zorunda? Şiir kitabı olmak zorunda bir tanesi. Geriye kalanları da istediğinde seçebilir. Büşra diyor bu kitapları kaç değişik biçimde seçebilir diyor arkadaşlar. Şimdi buradaki bir tanesi şiir kitabı olmak zorundaysa toplam arkadaşlarım 3 tane şiir kitabım yok mu? Yani ben 3'ün birini seçmek zorundayım değil mi arkadaşlar? Bak seçim yapıyorum, bak kombinasyon. Çarpı geriye 2 tane kitap mı kaldı arkadaşlarım? O 2 tane kitabı arkadaşlarım toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani toplam 7 tane kitap mı kaldı geriye? Yani 7 kitaptan 2 tanesini mi seçeceğim? Bak sana bir şart koşulu sunmamış. Sadece istediğin 2 tanesini seç demiş. O zaman burada arkadaşlarım ne olur? 3 çarpı 7 çarpı 6 bölü 2. Ne yaptık? 7'nin ikisi neydi arkadaşlarım? 7'den itibaren 2 ile 2 kere azaltıyordum. 7, 6 yazdım. Bölü 2'den 3. 3 çarpı 3 çarpı 7'den 9 çarpı 7 63 mi oluyor arkadaşlarım? Cevabınız. Gençler kombinasyonun nasıl yapıldığını biliyorsunuz değil mi? Açmayı kısa yoldan. Üstteki sayı bak 7, alttaki sayı 2, yani 2 kere yazacaksın demek 7'den başlayarak 7 azaltarak oluyor. 7, 6. 2 kere yazdım bak. 1, 2 gördük mü arkadaşlarım? 7'den başlıyorsunuz, unutmuyorsunuz. Olay bu kadar basit gençler.